Şimdi insanın doğru isabet edebilmesi, Müslümanın doğru isabet edebilmesi, ümmeti Muhammed'in doğruya isabet edip kalıcı çözüm bulabilmesi için Allah'ın kitabı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine dönmek gerekiyor. Bugün karşılaştı, karşılaşmış olduğumuz büyük sıkıntılarımız, büyük davalarımız Kudüs gibi dünyanın birçok yerlerinde Müslümanlar zulüm altındalar. Bu halden kurtulabilmeleri için hatta ve hatta bazı Müslümanlar kafirlerden bile, gayrimüslimlerden bile medet ummacak duruma gelmişlerdir. Bu haldeyken herkes bir çözüm öneris- önerisinde bulunur, herkes konuşur, birileri konuşturuluyor ama Kur'an-ı Kerim, Resulullah'ın sünneti, icma ümmet ve kıyas-ı fukaha ne yapılmıyor? Yerine göre konuşturulmuyor. Halbuki bugün yeryüzünde olan bütün zulümler, bütün sıkıntılar bir şekilde bu ümmete sorulacak. Hesabı bu ümmete sorulacak. Bugün bir, bir Müslüman, bir mümin, bir muvahhid, aklı başında imanı yerinde bir mümin diyemez ki yan tarafından veyahut da dünyanın öbür tarafında olan bir olaydan bana ne diyemez. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Mübin'inde buyuruyor ki siz yaratılmışların en hayırlısısınız. Kuntum hayra ümmeti. Peki neden? Uhricet linnas te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Kuntum hayra ümmeti. Siz bugüne kadar yaratılmış olan kavimler içerisinde, ümmetler içerisinde ey ümmeti Muhammed en hayırlı ümmetsiniz. İnsanların iyiliği için yaratılmışsınız diyor. Yeryüzünün iyiliği için çıkartılmış, yaratılmış en hayırlı insanlarsınız. Peygamber aleyhissalatü vesselam son peygamber. Ondan sonra peygamber gelmeyecek. Peygamberin tebliğ görevi, emri bil maruf görevi, iyiliği emredip kötülükten alıkoyma görevi ümmete yüklenmiş. Hani hoca efendilerin bazen karşı tarafa reddiye yaparken bu hadis-i şerif biz ehli sünnet olarak manaca kabul ediyoruz. Karşı taraf kabul etmiyor. Ne diyor? Benim ümmetimin alimleri, ulema-ı ümmeti ke enbiya Beni İsrail. Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Hani bir hadis-i şerif okuyor hoca efendiler. Şimdi bazıları işte ya işte peygamber derecesine çıkarttınız ev, evliyayı, Allah dostlarını, işte alimleri, öyle değil ki. Bir manada bu ayet-i kerime burayı tefsir ediyor. Bu hadis-i şerif bu ayet-i kerimenin tefsiri.
Diyor ki, buyuruyor ki Rabbimiz, siz insanların iyiliği için, sadece Müslümanların değil, yeryüzündeki bütün insanlık için yaratılmış en hayırlı ümmetsiniz. Peki neden? Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Siz iyiliği emredeceksiniz, kötülükten alıkoyacaksınız ve Allah'a iman ediyorsunuz siz. Siz bu şartlar sebebiyle yaratılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. Peki ümmet bu şartlarını kaybettiği vakitte, şartı kaybeden kişiye biz nasıl en hayırlı diyebiliriz? Bakınız Kur'an-ı Mübin bizim hani şu an Birleşmiş Milletler, Amerika gibi ülkelerin e, yapmış oldukları vahşetin, vampirliğin üstünü örtmek için kullandıkları bir müessese ya. Bu müesseselerin gerçeğini, hak ve hakikatini, doğru olanı, mazlumun hakkını arayanı ve yeryüzünde adaleti gerçekleştirme noktasında faaliyete geçirebilmemiz gereken bir kurum olması lazım. Yani sonuç itibariyle Müslümanların elinde olmalı. Hilful Fudul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam gelmeden önce bir tüccarın, Yemenli bir tüccarın malını almaması neticesinde, parasını alamaması neticesinde zengine parasını kaptırdığından sebep e, Kubeys Dağı'na çıkıp dedelerinin, adil olan dedelerinin isimleri, Kureyşlilerin dedelerinin isimlerini anarak, ya hakkımı yediler, sizin hani dedeleriniz böyle böyle adamlardı, neden hakkımı savunmuyorsunuz dedikten sonra kurulmuş olan bir kurum, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bulunmuş. Yani mazlumun hakkını zalimden alacak bir kurum. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslüman olduktan sonra da çağrılsaydım böyle adaletli olan bir yere giderdim buyuruyor. İşte onun şu ayet-i kerime bize neyi bildiriyor? Onun gibi kurumların hakkı, hakkını verebilecek ancak kimdir? Müminler ve Müslümanlardır. O zaman yeryüzüne adalet gelir. Ama biz bugün yani Müslümanlar olarak Kur'an'ı konuşturmuyoruz, hadis-i şerif konuşturmuyoruz, İslam dinini konuşturmuyoruz. Konuşturmaya konuşturmaya, amel etmeye etmeye, Allah'ın kitabından uzaklaşa uzaklaşa artık müminlere, Müslümanlara kendi münferit Allah'ın bizden istediği ibadetleri telkin ediyoruz. Ne diyoruz Müslümana? İşte namazını kıl, orucunu tut, haramdan uzak dur. Kardeşim bunlar tamam şahsi olarak Allah'ın benden istediği şeyler. Ya biz toplumsal olarak Mevla'nın bizde, ümmet adına bizden istediği, dünya adına, insanlık adına bizden beklettikleri, bekledikleri, istedikleri var. Kur'an-ı Kerim'den bunlar ayet. Rabbim o günleri görebilmeyi nasip eylesin. O günlere gelebilmeyi cümlemize nasip eylesin.